Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squishy yapacağız. Bu benim yaptığım bir örnek. Bakın. Böyle. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz gördüğünüz gibi böyle bir kağıt. A4 kağıdını da yapabilirsiniz. Ben böyle kareli kağıdı yapmayı tercih ettim. Bant, makas ve keçeli kalemler. Biraz da pamuk gerekli. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle şunu kenara alalım. Mesela bu size kalmış bir şey. Bunun gibi emoji yapabilirsiniz, kalp yapabilirsiniz, yıldız yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben kalp yapacağım. Buraya bir kalp çizeyim. Arkadaşlar mesela kalp de olması illaki değil. Ben mesela bunun boyutuyla bir gülen yüz çizeceğim. Evet, bu ön tarafı, bu da arka kısmı olacak. Yani burası şu ön taraf, burası da şu arka taraf olacak. Şimdi bunlara ne yapacağız? Gülen yüz yapacağız. O yüzden gülen yüz resmimizi çizelim. Evet arkadaşlar, ben biraz buna kendi tasarımımı da kattım. Şimdi bunu boyayacağız. Evet arkadaşlar, boyadım. Şimdi bunu keseceğim. Evet arkadaşlar, boyadım. Şimdi bunları şöyle olarak yapıştıracağım. Sonra şu üstünden bir kısmını boş bırakacağım. Buradan da pamuğumu yerleştireceğim yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bantladım. Şuraları isterseniz siz kesebilirsiniz. Ben çok kesmeyeceğim. Yoksa açılabilir. Şimdi yandaki pamuğumuzdan kısım alalım. Ve bunu içine dolduralım. Çok da doldurmaya gerek yok. Bu kadar yeter. Şimdi burayı bantlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Siz de benim gibi yaparak böyle squishy'ler yapabilirsiniz. Çok da yumuşaklar bu arada. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.